Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle cezalı challenge ve suyu içen kaybeder oynuyoruz.
Böyle. Ceza. Evet.
Hadi Eymen başlasın.
Şimdi ilk önce Eymen'den başlıyoruz.
Evet. Vallahi hadi.
Bak bak.
Eymen bu kaç?
Vermiyor.
Daha bunları da değiştireceğiz.
2.
Eymen görüyor mu beni?
Evet.
Bu kaç?
5.
<laughs> Görüyor.
Hadi bardakların yerini değiştirin.
Hadi bardakları
Hadi dur, görüyordur.
Sen de işte.
Görmesi Eymen görüyor mu?
Görmüyordur artık.
Evet.
Ya!
Ya hadi karıştırın, bir şey olmaz, o küçük kardeşimiz.
<laughs>
Eymen sadece bir tane seç. İçme. Hadi seç.
Seç.
Seç bir tane.
Bu.
Eymen kazandı.
Kazandı.
Bu mu? Evet.
Evet.
<laughs>
Şimdi
Aferin. Elif yapsın.
Elif yapsın.
Aynen. Hayır ben kalkayım.
Elif'in önüne çekerim bunları.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yendim.
Evet. Abonenin yanındaki zile de tıklarsanız Bedir Kangil'in videolarına ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Aa.
Like atmayı unutmayın.
Elif görüyor mu?
Gelmiyor. Bu ne?
Tamam, bir tane seç.
Bu ne?
Tamam, gerek yok. Hadi seç.
Seç şimdi. Sonucu ilk başlarda benim Elif de kazandı.
Bu.
İnanmıyorum.
Bu mu?
Herhalde bir tur yapacağız.
Evet.
Ya da iki tur.
Evet.
Aa!
Şimdi Ebrar'da sıra.
Buldum, açtım.
<laughs> Görmüyordum.
Yarışmayı kaybedeceğim diye çok korkuyorum.
Annem
<laughs> Ben de.
Sıra Ebrar'da, hadi bakalım.
kaybetmezsiniz.
Gel bağlayacağım.
Bağla.
Saçını tutun.
Ah. Ne yapıyorsun Bedirkan?
Evet, Bedirkan hunharca bağlıyordu.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Bedirkan! Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Saçına dolu.
<laughs> Aa, acıyor lan. Acıyor, acıyor.
Yaramaz.
Ha, iyi, tamam tamam.
Dur bir karıştıralım.
İsteyelim hadi. Önüme getirin birazcık daha.
Seç.
Ay, kesin suyu seçeceğim.
Hadi suyu seç, hadi hadi.
<laughs> Korkutuyorum.
Hadi be. Hadi çok az.
Nerede? Nerede var?
Hayır değil.
Nerede? Dur.
Şurada.
Nerede? <laughs> Görmüyorum ki.
Buralarda.
He, tamam. Böyle mi gidiyor?
Evet hadi.
Ben bunu istiyorum.
Hayır.
Doğru seçti.
Oh yeah.
Şimdi sıra bende, biriniz kalsın bakayım.
Ben kalkayım.
Ben kalkayım. Ben kalktım ki.
Boğdun beni, boğdum, boğdum.
Gel bakalım.
Ben kendimi iyice boğacağım.
Ben buraya geçeceğim.
Bedirkan bir challenge için değmez.
Ay kayma.
Evet, ben bunu kaybedersem rezildir.
Kaybet hadi.
Karıştıracağım. Bedirkan geliyor mu?
Yok.
Şu an suyu görmüyorum.
Gel.
Durun, durun, durun. Durun.
Benim gözümü bağlamayın.
Bağlayamadım.
Ya.
Bağlayamıyorum. Bağla.
Getir. <laughs>
İstediğin kadar şey sert ol.
İstediğim kadar.
Ee,
Emin misin?
ben yüzüme top yemiş adamım. Ayağımı kırmış.
Görüyor mu?
Yok.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bu kaç?
Göremiyorum. Sıfır.
Bana gireceğim şimdi, dikkat et azıcık. Hadi.
Nerede? Heh, burada.
Hayır.
Bunu seçtim.
Hayır.
Oley be!
Hile yaptım Bedirkan.
Hile yok. Hile yok. Kazandım mı kazandım ben. Ne güzel bir hileydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi hoşçakalın.
Görüşürüz. Herkes kazandı.
Hadi bye bye. Herkes kazandı.
Bye.